Victor Sis kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu adamı burada kalmasına başlayacağız. Hadi bakalım. Ya ben bu çok kolay ya. Ama öyle de traktör bakalım. Oo, Allah biraz sallamaya başladı. Dostum yapma. Siktir mi? Girme. Ditir dit. Çok acıyor. Sister me, Mr. Teen. Stirdir bir Imber cheese. Ve Peter Sin burayı yapamadı. Şimdi sırada Nolan var. Benim için çok bu. Evet kanka benim için. Ay bunu böyle bağlamayı unutmuşuz. Özür dileriz. Hoppa. Teşekkürler. Neredeyse düşüyordum aşağı. Allah. Lan mal. Lan mal yap. Ne yapıyorsun ya? Allah'ın belası. Allah Allah. Ne yapıyorsun ya? Allah'ın cezası. Özür dilerim. Sırada adı neydi lan? Chris Tyson var. Ya beni ekipten ettin ama ben o zaman sana bir tane bas bağlayalım. Yok artık. Ama yok artık yani ben ona dayanamam ki yani. Dayan bakalım. Aa! Bu sefer yine bağlamayı unuttum şeyi. Ve Chris Tyson'ın son anları. Chris Tyson ölüyor mu yoksa? Yok ya ben ölmem. Sırada Freemason var. Merhaba Freemason. Hayır ben Robert Tyson ben. Robert Tyson aynen evet. Robert Tyson. Peter Basin. Ever Basin. Robert Tyson evet. Evet Allah biraz Allah Allah otobüs kırılmaya başladı ama hiçbir şey olmaz yani. Fıbır Mason. Allah biraz mükemmel bir atlay. Allah oo, çok mutlu. Sırada banana and blueberry var. Bunlar özel yarışmacılar. Allah Allah. Blueberry, corn, pumpkin, melon, kaktüs, tomato, dragon fruit. Blueberry koyduk zaten. Banana, apple.
Başka yok, evet bu kadar. Ya dayanırım ben. Ben kardeşim ben dayanırım tabii. Ben dayanamam. Ya ben sadece dayanmaz gibi mi gözüküyorum? Aa, doğru söylüyorsun. Ben dayanamam. Hop, çok güzel bir şey. Bağla ya bağla. Oo, herkes biraz değişik şeyler düşünüyor. Şimdi görsünler onlar da ne olacaktır. Tamam. Anam, yaşamamaya gerek yok. Yaşamamaya ne yokmuşçasına hoşuma gidiyor. Hoşuma mı gidiyor bu ısrar? Şöyle. Şöyle hop. Anam ne oluyor ya? Çok korkuyorum. Korkma evlat. Tamam ya, korkmayacağım korkmayacağım. Anam. Ne kadar bağladın öyle ya? Allah. Oo, Allah. Aa, ipim inşallah kesilmez. Kesilmez inşallah kesilmez. Allah. O, aa. Anam. Oo, oh. Oh. En azından AI bağlı. Aa, ben düşüyor gibi oluyor. Araba var Allah. Allah'ını sırdırmış. Sistırmış. Ne yapıyorsun? Kendisi gitti. Oo, oo, oo. Aşırı yine yokmuşçasına. Hoşuna mı gidiyor bu ısrarcısına? Ayağında gel size. Ya bir dur ya Allah'ım. Şimdi basacağım. Dur tut neyse. Oo Allah. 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 Hala dayananlar var. Bence onlar için de bir şans verelim. Allah, bir şeyler oluyor bana. Ama hiç kesintili değil ki bu. Ama Allah. Tekrar şöyle basalım. Allah kafamda salla. Oo, aa, dikkat. Oo. Upap. Oo, Allah. Oh. Ah. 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 Yine.
Onları tekrar koymam lazım. Oo, geri geldim. Benden niye geri geliyor acaba bilmiyorum. Zil çaldı ding dong diye. Apple hayatını canını verdi. Allah! Oo! Benim de kafama bir şey oldu ya. Allah Allah. Ya bir yeter ya. Videoyu da bırakıyorum. Çok sinirleniyorum arkadaşlar yani. Bay bay ya. Devam Part 2'de zaten çok kısa bir tane video oldu. Hadi bay bay.